Sevgili gençler, 10. Sınıf tarih dersine hoş geldiniz. Bugün 5., 6., 7., 8, 9, 10 ve 11. haftaların aslında konu ve kazanımını anlatacağım size. Yani bu dersin tek parça halinde olmayacak, birkaç video şeklinde olacak. Çünkü yıllık planımızda bu saydığım haftalarda aslında Osmanlı Devleti'nin kuruluş dönemini anlatmış. Yani yıllık planımda da gördüğünüz gibi hep Osmanlı Devleti'nin 1302 yılından 1453 yılları arasındaki durumunu anlatmış. Yani biz buna kısacası kuruluş dönemi diyoruz arkadaşlar. Ders kitabımızda kısacası biz bu videoları seri halinde çekeceğim. Burada ikinci ünite anlatılacak. Yani sayfa 45'ten 69 arasında bizi buradan da takip edebilirsiniz. 10. Sınıf tarih dersi, bir daha söylüyorum. 5. haftadan 11. hafta arasındaki kazanım ve konularımız Osmanlı Devleti'nin kuruluş dönemidir arkadaşlar. Ve biz burada ilk başta Osmanlı Devleti'nin beylikten devlete geçiş aşaması ve bu süreçte Anadolu'nun ve çevresinin durumu ve Osmanlı Devleti'nin padişah padişah kuruluş dönemini işlemeye çalışacağız. İkinci ünite, beylikten devlete Osmanlı siyasetine bakacağız arkadaşlar. Yıl 1302 ve 1453 yılları arasındaki döneme konuşmaya çalışacağız. Yan başlığımız aşiretten beyliğe. Biliyorsunuz ki 1243 Köse Dağı Savaşı'ndan sonra Anadolu topraklarında artık Türkiye Selçuklu Devleti'nin hükmü kalmamıştı ve Anadolu topraklarında 20'den fazla Türkmen beyliği kurulmuştu arkadaşlar. Ki o kurulan beyliklerden bir tanesi de kimdir? Osmanlı Beyliği'dir. Şimdi şu ismi bilin arkadaşlar. Osmanlı Devleti kendisine Osmanlı Devleti dememiştir. Devleti Aliye-i Osmaniye, yani Büyük Osmanlı Devleti demiştir. Biz bugün burada Devleti Aliye'nin kuruluş döneminden bahsedeceğiz. Sevgili gençler, Osmanlı Devleti'nin tarihinde, yani 1302'den saltanatın kaldırıldığı 1922'li yıllara kadar 5 tane dönemi vardır aslında. Kuruluş dönemi, yükselme dönemi, duraklama dönemi, gerileme dönemi ve dağılma dönemi olmak üzere. Ve biz 10. sınıfta birinci dönem olan kuruluş dönemini işliyoruz. Planımız dahilinde arkadaşlar.
Şimdi kuruluş döneminden önce ilk başta arkadaşlar haritaya şöyle bir bakıyoruz. 13. yüzyılın sonlarında Anadolu ve çevresinin jeopolitik durumu hakkında konuşacağız. İlk başta Anadolu'ya bakacak olursanız burada tek bir devlet vardı aslında. Türkiye Selçukluları. Fakat Moğol İlhanlı Devleti ile girmiş olduğu 1243 Köse Dağı Savaşı'nı kaybedince Anadolu'da tekrardan Türkmen beylikleri kurulmaya başladı. Sevgili arkadaşlar, 13. yüzyılda Anadolu jeopolitik açıdan son derece önemli bir konumdaydı. Anadolu, Asya ile Avrupa'yı, Karadeniz ile Akdeniz'i birbirine bağlayan bir köprü vazifesi görmekteydi. Çin'den başlayıp Avrupa'ya kadar uzanan İpek Yolu'nun da önemli bir kısmı Anadolu'dan geçmekteydi. Mesela bugün Mardin'e gidin bakın arkadaşlar, Mardin'de İpek Yolu diye bir cadde ismi, sokak ismi hala vardır. Yani İpek Yolu ciddi anlamda ticari bir getirisi olan yoldur ve buna sahip olan da ticari bakımdan da zenginleşir arkadaşlar. Şimdi Anadolu ve çevresiyle ilgili öncelikle konuşalım arkadaşlar. Anadolu ve çevresinde kimler var o dönemde? Bunlardan birincisi Türkiye, yani Anadolu Selçuklu Devleti. 1075 İznik'te kurulmuştu. 1243 Köse Dağı Savaşı'nda İlhanlılara bağlı, tabi oldu. Ve 1308 yılında Sultan 3. Mesud'un ölümüyle de artık tam olarak Türkiye Selçuklu Devleti tarih sahnesinden ayrılmıştır arkadaşlar. İkincisi Doğu Roma İmparatorluğu ya da diğer ismiyle bizim ona söylediğimiz ismiyle Bizans İmparatorluğu. Osmanlı Devleti'nin kurulduğu yıllarda Bizans Devleti çöküş dönemindeydi. Merkeziyetçiliğini kaybetmiş, Tekfur denilen Bizans valileri merkezi dinlememekte ve halka zulmetmekteydi arkadaşlar. Üçüncüsü İlhanlı yani Moğol Devleti İran'da kuruldu. Harzemşahları yıktı. 1243'te Köse Dağı Savaşı'nda Türkiye Selçuklu Devleti'ne karşı zafer kazandı. Gazan Han zamanında da İslamiyet'i kabul ettiğini biliyoruz. Batiniliği de ortadan kaldırmaya da çalışmıştır İlhanlılar. Dördüncüsü Memlük Devleti, Aybey tarafından Mısır'da kurulan bir Türk İslam Devleti'dir. Abbasi halifesini koruma altına alarak İslam dünyasının liderliğini yapmıştır. Baharat yoluyla zenginleşti. Aynı Calut Savaşı'yla Moğolları yenen tek Türk devleti olarak karşımıza çıkar ve 1517 Ridaniye Savaşı'yla da Osmanlılar tarafından da yıkılan bir devlettir.
Beşincisi Altın Orda Devleti. Karadeniz'in kuzeyinde Batuhan tarafından kuruldu. Rusların güneye inmesini engelledi arkadaşlar. Bakın bu çok önemli bir bilgi. Şimdi Altın Orda Devleti'nin varlığı Rusların Karadeniz'e güneye inmesini engelliyor. Bizim için bir emniyet noktası burası. Ama Altın Orda Devleti'nin Timur saldırıları sonucunda parçalanıp kaybolmasıyla beraber ne yazık ki şu bölgede yaşayan Ruslar aşağıya doğru inmeye, güneye doğru inmeye başlayacaktır ve Osmanlı Devleti'nin başına kuzeyden gelen tehlike olarak bela olmaya başlayacaktır. 16. yüzyılın sonlarına doğru arkadaşlar. Yani Altın Orda Devleti'nin varlığı kesinlikle Rusların güneye inmesini engellemiştir. Altıncısı Trabzon Rum İmparatorluğu, yani Bizans'ın, Doğu Roma'nın akrabaları da diyebiliriz biz bunlara. 1461 yılında Hanlar Hanı Fatih Sultan Mehmet Han tarafından son verilecektir diyeceğim. Yedinci maddem Avrupa'da Osmanlı ile çağdaş, çağdaş yani aynı dönemde var olan devletler. Sırplar, Macarlar, İngilizler, Fransızlar, Venedik, Ceneviz, Erdel, Eflak, Boğdan, Bulgarlar, Arnavutlar ve İspanya'daki İslam devleti olan Beni Ahmer Devleti bizim karşımıza çıkıyor. Şimdi arkadaşlar direkt sınav sorusu. Yani üniversite sınavlarında veya KPSS denilen memurluk sınavlarında karşımıza çıkar. Ne oldu da Osmanlı kısa sürede büyüdü ve güçlendi? Madde madde gidiyorum arkadaşlar. Merkeziyetçi devlet yapısının olması Osmanlı'yı kısa sürede büyütmüştür. Kuruluş dönemi padişahlarımızın yetenekli olması, işte Orhan Bey'in ya da işte 1. Murat'ın ya da Yıldırım Beyazıt'ın, yani kuruluş dönemindeki 6 padişahımızın ciddi anlamda yetenekli olması. İskan politikası arkadaşlar, İskan politikası Osmanlı'nın kısa sürede büyüme sebebidir. Mesela Hristiyan bir toprağı fethettiniz. Anadolu'daki Türkmenlerden, özellikle sorun yaşadığınız Türkmenlerden alıyorsunuz, yeni fethettiğiniz topraklara getiriyorsunuz. Bakın, Anadolu'daki Türkmenlerden sorun çıkartan, vergi vermiyor mesela adam. Konar göçer, bugün burada gidiyorsun bulamıyorsun, başka yere göçmüş. Siz Anadolu'da bu adam Anadolu'yu bildiği için bunun üzerinde otorite kuramıyorsunuz. Bakın böylelikle hem Anadolu'daki sorunlu ailelerden alıp yeni fethedilen bölgelere yerleştirerek onlar üzerinde de otorite sağlıyorsunuz. Hem de yeni fethettiğimiz olduğunuz Hristiyan topraklara Türk İslam nüfusu yerleştirerek bölgede nüfus koyuyorsunuz. Ne kadar nüfusunuz varsa sözünüz o kadar geçeceği için iskan politikası sayesinde fethedilen yeni topraklara Anadolu'dan Türkmenler alınıp yerleştirilmiştir ve bölgede kalıcılık sağlanmıştır. Bir diğeri devletin kısa sürede güçlenmesinin tımar politikası arkadaşlar.
Bakın, iskan politikası dahilinde fethedilen yerlere yerleştirilen Türkmenler tımar sistemiyle de toprakları işlediler. Yani tımar sistemi, Selçuklu'daki ismi ıkta sistemi arkadaşlar. Topraktan beslenen asker hem toprak işleniyor, hem köylüler gelir elde ediyor, hem devlet memurlarının maaşları karşılanıyor, hem de devletin hazinesinden tek kuruş çıkmadan muazzam derecede savaşa hazır bir ordu yetişiyor. Savaş olmadığı zamanlarda da bu ordu bölgenin asayişini, huzurunu, emniyetini, devletin otoritesini sağlıyor. Tımar sistemi Osmanlı'yı Osmanlı yapan sistemlerden bir tanesidir. İstimalet politikası, hoşgörü politikası arkadaşlar yani. Osmanlı Devleti fethetmiş olduğu yeni topraklarda kimsenin dinine, ırkına, milletine karışmamıştır. Ve yerli halkla iyi geçinmiştir. İsyan etmemeleri şartıyla da onların hiçbir şeyine karışmamıştır bakın. Bunun adı istimalet, hoşgörü politikasıdır. Ve Osmanlı'ya zaten insanlar kurtarıcı gözüyle bakmışlardır. Çünkü biz ciddi anlamda nizam-ı aleme hakkaniyeti, adaleti getirmiş olan bir devletiz arkadaşlar. Ve hoşgörülü bir devletiz. Yani bir Hristiyan topraklara gidip de siz burada ibadet edemezsiniz dememişizdir. Edebilirsiniz demişizdir. Yani adamlara ibadet özgürlüğü getirmişizdir. Katoliklerin Ortodokslara vermediği ibadet özgürlüğünü Müslüman Osmanlı Devleti Hristiyan Ortodokslara vermiştir arkadaşlar. Bizans tekfurları arasındaki husumetten Osmanlı çok iyi yararlandı. Yani bir tekfurun topraklarını almak için diğer tekfurla işbirliği yapmıştır arkadaşlar. Görünüşte dostça geçinmiştir Osmanlı bunlarla. Bunun adı müdara uygulamasıdır diyeceğiz. Bizans'ın siyasi kargaşa içerisinde olması bizim işimize gelmiştir. Avrupa'da o dönemde İngiltere ve Fransa arasında 100 yıl savaşlarının yaşanması yine işimize gelmiştir. Gaza ve cihat politikasının yoğunlaşması Osmanlı'yı kısa sürede büyümesine sebep vermiştir. Güçlü bir orduya sahip olmamız arkadaşlar. Bakın, Avrupa'nın ilk daimi profesyonel kara ordusu bizdeydi. O zaman bu bizim kısa sürede büyüme sebeplerimizden bir tanesidir. Osmanlı Anadolu beylikleriyle iyi geçindi ve sempatilerini kazandı. Osmanlı Hristiyanlara karşı savaştığı için Anadolu'daki Türkistan beylikleri tarafından sürekli desteklenmiştir. Tabii hepsi tarafından değil. Avrupa'da feodalite denilen derebeyliğin hakim olması, yani siyasi bir birliğin olmaması da bizim işimize gelmiştir. Avrupa'nın hem siyasi yönden, yani feodalite olarak, hem dini yönden Katolik ve Ortodoks gibi bölünmüş olması işimize gelmiştir. Osman Bey'in Şeyh Edebali'nin kızıyla evlenmesi arkadaşlar. Şimdi Şeyh Edebali Ankara ahisidir. Kızı Malhun Hatun ise Bacıyan Rum Teşkilatı, yani Anadolu Kadınlar Birliği'nin başıdır.
Yani Osman Bey hem Ahilerin hem de Bacıyan Rum Teşkilatı'nın da bu evlilikte desteğini almıştır. Ve Osman Bey'in yanında Akçakoca, Karamürsel gibi önemli alperenlerin olması Osmanlı Devleti'nin kısa sürede büyüme sebepleri arasında gösterilebilir. Osmanlı'ya kimler destek verdi? 1. Ahiler, Türk Müslüman Esnaf Teşkilatı'ydı. 2. Gaziyan-ı Rum, Anadolu gazileri, cihatı ve gazayı yürütenler. 3. Fakiyan-ı Rum, bilim insanları, Molla Gürani, Akşemseddin, Hoca Saadettin. 4. Abdalan-ı Rum, dervişler, ozanlar, tasavvufçular arkadaşlar. 5. Alperenler, sınırdaki akıncılar. 6. Bacıyan-ı Rum Teşkilatı, yani Anadolu Kadınlar Birliği Osmanlı Devleti'ne ne yapmıştır arkadaşlar? Kesinlikle destek vermiştir diyeceğiz. Şimdi sevgili gençler, size burada ufak bir video izleteceğim. Dikkatli takip ediyoruz. Bacıyan-ı Rum'la ilgili arkadaşlar. Anadolu Kadınlar Birliği ile ilgili.
Yuvayı dişi kuş yapan Müslümanlar. Evelallah bu diyarımızın yuvamız olacak, yurtlu olacak. Diye Müslüman Türk anaları, kızları evleşti. Bacıdan.
Selçukluların dağılmasından sonra Anadolu'da irili ufaklı birçok beylik oldu. Bu sıkıntılı dönemde devletin yokluğu hissedildiyse de farklı beyliklerin tebaalarını bir arada tutan bir maya vardı. Horasan erenleri ve Ahiler. Anadolu Ahileri ve onun kolu olan Anadolu Bacıları, Ali Cengiz'in Selçuklu'ya galebe çaldığı ve birliği parçaladığı dönemde Anadolu'nun içindeki yekpare olduğu hissediliyor. Bu bölünmüş manzarada bir beylik, diğerlerinde bünyesine katarak bir cihan imparatorluğu haline gelecek. Osmanoğulları. Osmanoğullarının bu başarısındaki sır şüphesiz ahilikte saklı. Tevari Ali Osman adlı eserlerde Anadolu'daki sosyal zümreler anlatılırken Adiyan'ın Anadolu ahili, Gaziyan'ın Anadolu gazileri, Abdalan'ın Anadolu abdalları ve Bacıyan'ın Anadolu bacıları adını taşıyan dört zümre oldu.
Bu teşkilatlardan Bacıyan Rum, Türk İslam tarih ve kültüründe ailenin ve kadının üstlendiği yere ve görevlere dair çok mühim örnekler barındıran unutulmuş bir sosyal zümre. Ahilik Teşkilatı'nın kadınlar kolu olan Bacıyan Rum'un Anadolu'daki önderi Fatıma Bacı olarak tarif edilir. Ondan sonra bu teşkilat içinde Bacıyan Rum'un kendisine zümre olarak tercih eden Hacı Bektaş Veli'nin üvey kızı Fatıma, yani Kadıncı Rum'dur.
Hacı Bektaşi Veli, Hatun Ana'yı kız edinip keramet ve terbiyesini ona göstermiş, Anadolu kadınların ünlüsünü de ona almıştır. Bacı Teşkilatı, üyelerine Fütüvvetname okumalarıyla ahilik terbiye ve edep kurallarının yanı sıra bir eş ve ana olarak öncelikle aşına, eşine ve işine sahip olduğunu söylemiştir. Fatıma Bacı'nın irşadından geçen kadınlar hem ev işçiliklerinde sosyal yaşamda rol alıyorlar hem de o irşadın ışığında evlatlarına, eşlerine, çevrelerine taşıyorlardı. Fatıma Bacı kadınları irşad ettiği kadar kahraman. Moğollar Kayseri'yi ele geçirdiklerinde ahiler ve bacılara ait işyerlerini, yağmalayıp yakıp yıkarlar. Fatıma Bacı'yı gözaltına alırlar. Bu sırada çok sayıda bacı teşkilatı üyesi genç kız ve kadın onunla birlikte esir düşer. Ömrünün 15 yılı esarette geçer. Elbette bu esaret de bir imtihandır. Günler ve geceler boyu tefekküre imkan bulan Fatıma Bacı'yı Anadolu'nun ruhani annesine dönüştüren olgunlaşma süreci zindanda olur. Fatıma Bacı'nın Ahi Evren'in öldürülmesinden sonra Bacı Anadolu'nun başında durmaya devam etmektedir. Fatıma Bacı'nın temellerini attığı Bacılar Teşkilatı hem işgal esnasında kadınları örgütleyen savaşçı bir yapı, hem de barışta Anadolu'yu yurt kılan yolun yayıldığı bir kanun.
İşte bu gönül seferberliği Osmanlı'yı üç kıtada at koşturan bir cihan imparatorluğuna dönüştüren mayayı çalmıştı. İşte milli mücadelede cepheye mermi taşıyan kadınların ruhu budur.
Rus işgaline karşı koyan yeni halkın kayası bu ruhtu.
Şairin dediği gibi, fıtrat değişir sanma, bu kan yine o kandır. Türklerin tarih boyunca hürmet verdiği, el üstünde tuttuğu kadınların vatan savunmasındaki rolü de bu kadın teşkilatının varlığıyla.
Cennet anaların ayakları altında derler. Analar toprakları alındıkça cennet olur. Soyumuz yürüsün, neslimiz bozmasın. Erkeğimizin bileği, kadınımızın boynu bükülmesin. Abim diyenlere, yüzü cumhuriyetine, şu vatan güneşin kapıda bayrağı tuttu. Ona kahreden olur. Amin.
Evet sevgili arkadaşlar, fıtrat değişir sanmayın, o kan aynı kandır. Bizim Türkmen kadınlarımız hem eştir, hem anadır, hem de vatan savunmasında birer askerlerdir. Bu Osmanlı'nın kurulduğu gün de böyleydi. Bu Cumhuriyet tarihinin kurulduğu gün de böyleydi. Bu bugün de yarın da böyle olacak arkadaşlar. Şimdi Bacıyan Rum Teşkilatı bizim için önemli. Çünkü Osmanlı Devleti'nin kurulduğu süreç içerisinde ciddi anlamda ahi desteğini de alarak bu Bacıyan'ı, Abdalan'ı, Gaziyan'ı Rumların da desteğini alarak Osmanlı Devleti kısa sürede büyümüştür. Şimdi bir tane notumuz var. 24 tane büyük Oğuz Türkleri var, sülale var arkadaşlar. Ve Osmanlılar Oğuz Türklerinden Bozok kolunun Günhan soyuna bağlı Kayı boyundandır. Kayı güçlü, kuvvetli anlamına gelir. Simgesi iki okun arasında bulunan yaydır. 1220'li yıllarda İran'ın Mahan bölgesine Osmanlıların ilk çıkış noktası olarak bilinir. Siyasi baskılar üzerine Kayı boyu Bitlis'e, Ahlat'a gelir. Sonra Ankara Karacadağ'ına gelirler. Sonra da Ertuğrul Gazi zamanında kışlak olarak Söğüt, yaylak olarak da Domaniç'e yerleşirler. 1281 yılında Ertuğrul Gazi'nin vefat etmesiyle beraber artık bu sülalenin başına sevgili gençler kim geçecektir? Osman Bey geçecektir diyeceğiz arkadaşlar.